Çocuk avlanırken aslan kralla karşılaşır. Ancak aslanın bakışlarında saldırganlık görmediği için av tüfeğini yere bırakır. Beklenmedik bir şekilde babası aslana ateş eder. Yaralanan aslan öfkelenir ve çocuğun üzerine atılır. Tam her şeyin bittiği anda aslanın kanı yarasına damlar. O anda çocuğun genleri aslanın genleriyle birleşir ve bedeni olağanüstü bir evrim geçirir. Ancak babası aslanı avlar ve bedenini sergilemek için bir duvara asar. Çocuk bu duruma öfkelenerek babasıyla tartıştıktan sonra evi terk eder ve doğada yaşamaya başlar. O sırada yerin sarsıldığını hisseder. Döndüğünde hızla yaklaşan bir bizon sürüsü görür. Tam üzerine geleceklerini düşündüğü anda bizonların lideri sürünün yönünü değiştirerek çocuğu korur. Bu olay ona özel bir yeteneğe sahip olduğunu fark ettirir. Artık 1000 kat daha güçlüdür ve bir çitadan daha hızlı koşar. O gün uzaktan bir silah sesi duyar. Gelişmiş görüş yeteneğiyle 10 kilometre ötede bizonları avlayan avcıları fark eder. Yüreği parçalanır. Hızla oraya gider ve her yerde etrafa saçılmış bizonların cansız bedenlerini görür. Avcıların tek istediği sadece boynuzlardır ve boynuzları almak için geldikleri sırada Sergey ile karşılaşırlar. İki avcıyla yüz yüze gelen Sergey'in sabrı taşar. Aradan 16 yıl geçer. Artık Sergey ormanın koruyucusudur. Suç dünyası ondan dehşetle söz eder. Herkes ona Avcı Kraven der. Onun listesine girenin yaşama şansı yoktur.
Ha, buldum seni.
Bir gün Sergey bir hapishaneye mahkum kılığında sızar. Sessizce her köşeyi gözlemler. Hücresinde uzun boylu bir mahkumla karşılaşır. Adam Sergey'e oda arkadaşı sevmediğini söyler. Sergey sakin bir sesle, "Merak etme, burada sadece 3 gün kalacağım. Eğer bir dakika bile fazla kalırsam hayatım senin olur." Uzun adam teklifi kabul eder. Ertesi sabah iki kişi onu öldürmeye gelir ama yanlış adamı seçmişlerdir. Sergey ikisini öyle kolay indirir ki gardiyanlar bile şok olur. Onu doğruca mafya babasının yanına götürürler. Aslında Sergey'in asıl hedefi mafya babasıdır. Yerde nadir bir beyaz leoparın postu durmaktadır. Sergey sessizce ondan bir diş koparır. Sonra göz açıp kapayıncaya kadar iki adamının icabına bakar. En sonunda da mafya babasının işini bitirir. Gardiyanlar onu yakalamaya çalışır ama Sergey durdurulamaz. Çelik parmaklıkları çıplak elleriyle büker, duvarlara kertenkele gibi tırmanır. Mermiler üzerine yağarken çatıya ulaşır. Sonra buz tutmuş çatının üzerinden tek hamlede atlayıp kaçar. Karda tipi de yolunu kaybeder. Aniden karşısına vahşi bir kurt çıkar. Sergey kurtla telepatik olarak konuşur. Kurt ona doğru yolu gösterir ve nihayet ormana geri dönmeyi başarır. Ancak döndüğünde yeni bir avcı çetesinin bufaloları avladığını görür.